Herkese merhabalar, Yasime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ama çok lezzetli harika bir şerbetli tatlı hazırlayalım. Revani tatlısı yapalım. Bildiğiniz bütün revani tariflerini bir kenara bırakın. Bir de bu tarifi deneyin derim. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk önce tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Bunun için bir tencerenin içerisine üç su bardağı toz şekeri alalım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milim arkadaşlar. Klasik su bardağı. Üzerine üç buçuk su bardağı su ve bir dilim limon ekledikten sonra şeker eriyene kadar karıştıralım. Şerbetimizi ocağa alalım ve kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım. on dakika kısık ateşte kaynatalım ve sonra soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için uygun bir kasenin içerisine üç adet yumurtayı alalım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave edip şeker ve yumurta köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurta ve şekerin kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben çırparken mikser kullandım. Tabi sizlerin evde mikser yoksa normal çırpıcıyla da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurdu alalım. Karıştırmaya devam edelim. Bu aşamada çok fazla çırpmamıza gerek yok. Şimdi diğer malzemeleri de ilave edelim. bir buçuk su bardağı irmik, bir su bardağı un. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milim arkadaşlar. Klasik su bardağı. bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekledikten sonra mikseri açmadan önce bir karıştıralım. Çünkü kuru malzemeler etrafa dağılacaktır. Evet, şimdi güzelce çırpalım. Tatlımızın hamuru hazır.
Hamurun kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ne çok katı ne çok sıvı. Çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi tatlımızı pişireceğimiz kalıp ya da tepsiyi öncesinde sıvı yağla güzelce yağlayalım. Ben bu şekilde bir kalıp kullandım. Sizlerin de varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yoksa normal düz tepside de hazırlayabilirsiniz. Hamurun tamamını kalıba aldıktan sonra bir iki defa elimizle şöyle sallayıp masaya vuralım ki hamur kalıbın her yerine eşit miktarda dağılsın. Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında tatlımızın hamurunu pişirelim. Benim fırınımda otuz dakikada pişti. Bu süreyi siz kendi fırınınızın ısı ayarına göre e, belirleyin lütfen. Bunu göz ardı etmeyin. Tatlımızın hamuru bakın gayet güzel kızardı. Fırından aldım arkadaşlar. Şimdi şerbetini vermeden önce ılımasını bekliyorum. Şerbet de hamur da ılık olacak. Bu çok önemli. Bunu unutmayalım lütfen. Evet, şerbetimizi öncesinde hazırlamıştık. Ilımıştı zaten. E, revaninin hamuru da gayet güzel ılıdı. Şimdi ikisinin buluşma zamanı geldi. Şerbetin tamamını ilk defada almıyor arkadaşlar. Verdikten sonra biraz bekliyorum. Bir üç beş dakika. Sonrasında çekiyor. Diğer kalan şerbeti de öyle ilave edeceğim. Bakın verdiğim şerbetin hepsini çekti. Şimdi kalanını da ilave ediyorum. Ve iki saat kadar bu şekilde kalıpta bekletiyorum. Bu tarifte kullandığım bütün malzemeleri her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da rahatlıkla bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, iki saat sürenin sonunda tatlımızı servis tabağına alalım. Kalıptan çıkarırken hiç zorlanmadım arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi görüntü muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Kalıba da hiç yapışmadı. Bakın. Şimdi artık tatlımızı süsleme işlemine geçebiliriz. Tatlımızı süslerken ben Hindistan cevizi ve Antep fıstığı kullandım. Hindistan cevizi revani tatlısına çok yakışıyor. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında evde hangi malzemeleriniz varsa onunla rahatlıkla süsleyebilirsiniz.
Şimdi tatlımızı dilimleyip sizlerle içinin kıvamını da paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Yani kabarması, kıvamı, şerbeti gerçekten çok ama çok güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu tatlıyı denemelisiniz. Evet, tatlımız hazır. Umarım siz de bu tarifi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra benimle Instagram hesabımdan fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Ayrıca hazırlamamı istediğiniz tarifler varsa bunları da mutlaka yorumlarda belirtin. Sizler için keyifle hazırlarım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları benim için gerçekten çok kıymetli ve hepinizin yorumlarına mutlaka tek tek dönüş sağlıyorum. Yeni tariflerle yine sizlerle birlikte olmak üzere hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın kıymetli takipçilerim. Allah'a emanet olun.